Herkese merhabalar. Bugün e, Y K S All Star'ın ikinci turunu çekiyoruz. Yanımda Salih ve Reyyan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Siz tanıtın isterseniz kendinizi be.
Ben Salih Demirözü. E, iki bin yirmi üç Y K S'de sayısalda H A M'da bin yedi yüz dört, e, yerleştirmede bin yedi yüz yetmiş dördüncü oldum.
Merhabalar, ben de Azra Reyyan Duran. H A M'da iki bin iki yüz seksen dokuz, yerleştirmede iki bin beş yüz elli altıncı oldum. İTÜ'de endüstri mühendisliği okuyorum şu an.
Ben de İTÜ'de yapay zeka veri mühendisliği okuyorum.
Evet, şimdi belki önceki videodan konsepte hakimsinizdir ama ben bir daha açıklayayım. Soruları ben arkadaşları T Y T, A Y T karışık soruları aynı anda vereceğim. Ee, önce çözen basacak soruya. Eğer doğruysa puan kazanacak. Eleme usulü olacak. Ee, yanlışsa diğer arkadaş için bir dakika süre gerekecek. O süre sonunda da cevaplayamazsa isterlerse devam edecekler, isterlerse geçecekler soruyu. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Kazanan da bir üst tura çıkacak.
Tamam.
iki, bir. Şık hangisi?
Cevap Edirne bence.
Evet.
Ee, hemen açıklayayım.
Bu arada soruyu bilen açıklıyor.
Ha, okey.
Şey çözümünü açıklıyor.
Cevap Edirne arkadaşlar. Ee, neden? Çünkü hepsini aynı yerden atmış. Ee, bunların atış hızları aynı. Atış hızları aynı olanların kinetik enerjileri de aynı oluyor. Bu yüzden Edirne.
iki, bir.
Bursa.
Değil. Reyyan'ın süresi başladı.
Yok cevabım. Ben de Bursa diyecektim.
<laughs> Bursa mı değil?
<laughs> Bursa buldum.
O değil.
<laughs> Bursa değilmiş.
Değil.
Dur dur. Ben bunu bileceğim, dur.
Nasıl değil ya?
Devam etmek istiyor musunuz şu an?
Evet istiyorum ben.
Tamam.
Evet istiyorum, ben de istiyorum.
Ceyhan.
Değil. Oğlum bassana ya.
Ceyhan.
Beraber çözmeye çalışabiliriz. <laughs> Güçlerimizi birleştirip.
Yardımlaşsak da bulamayacağız gibi. Sen Deniz'de, ben Edirne'liyim.
<laughs> Açıklamamız gerekiyormuş.
Ben neyse. Ya bence geçelim, yapamadık ya. Ne diyorsun?
Aynen.
İyi misiniz?
Geçiyoruz ya, yapamadık.
Cevap iki, bir.
Denizli.
Evet. Kısaca açıklayabilirsin.
Şimdi modernist bir çizgide aktüele enjekte eden aktüel güncel demek. Modernist de işte yenilikçi. Zaten Denizli'de de yenilikçi yaklaşımı güncelle harmanlamak diyor. O yüzden Denizli.
iki, bir.
Bursa.
Evet.
Yes. Aslında ben şöyle yaptım. Çukur ayna çizdim bir tane. Bir tane de e, cisim çizdim. Cisim, cisimden aynaya iki tane ışın gönderdim ve bu cisim odakla ayna arasında olursa eğer ki e, cismin görüntüsü daha büyük ve sanal oluyor. Birinci şıkta da demiş ki yapısında çukur ayna bulunur. Bu dediğim senaryoya uygun olduğu için bir doğru. E, aynada oluşan görüntü sanaldır. Zaten gerçek görüntü oluşmuyor bu, bu aynada. E, zaten üçe gerek kalmadı. bir ve iki vardı şıklarda. Cevap B. Bursa.
iki, bir.
B. Bursa.
Evet.
E, açıklıyorum arkadaşlar. Şimdi burada demiş ki ya limit koymuş da birazcık şey olsun diye, şaşalı olsun diye koymuşlar. Orada aslında bize şey ifade ediyor. Bir daire olmasını ifade ediyor. Ee, ağırlık merkezinin uzaklığı on birim demiş. O da R yarıçapı oluyor. on oluyor o da. Ee, burada da pi r kareden direkt yüz pi geliyor. Pi'yi de üç alırsak üç yüz geliyor. Cevap o yüzden Bursa.
Limitli soru koymuş. <laughs> Ben limitli bilmiyorum.
Limite gerek yok ki burada.
<laughs> Benim zekam yetmedi.
iki, bir.
Ceyhan.
Değil.
Değil mi?
Bulduysa söyleyebilir bu arada.
Evet.
Bende yok şu anda.
On.
Edirne.
Evet. Pas.
On. <laughs>
Edirne. iki, bir.
Two thousand years later.
Olimpiyat sorusu mu getirdin oğlum? Bu ne böyle?
Hayır ya.
Yok, bu soru benden çıkmaz. Yer kalmadı arkadaşlar.
Ben de de kal.
Ben iptal. Hep orucun etkisi, yoksa yapardık da.
iki, bir.
Deniz ne?
Değil.
Değil mi?
Ceyhan.
Evet.
E, alüminyum oksit moleküller arasında iyonik bağ bulunur demiş.
Aa,
E, oksit molekülleri arasında değil, atomları arasında yani iyonik bağ bulunur. Moleküller arası bağ değil, iyonik bağ.
iki, bir.
E, cevap Bursa.
Değil.
<gasps> Basabiliyor muyum? Cevabım var mı?
dur düşünüyorum.
Yayının süresi var biraz.
Tamam.
Hadi bas.
Denizli.
Evet.
Denizli çünkü yoğun olduğu bölgeler farklı. Ee, ilk çubuk reseptörleri algıladığı için yani koni reseptörleri daha sonra algılıyor. Aslında bu yüzden yani.
iki, bir.
Aha. <laughs> Geldi yine.
İnşallah doğru, doğrudur. kırk sekiz Denizli.
Evet.
Tamam. Şimdi X ve Y aralarında asal olduğu için bunların E B O P'ları bir ediyor. Yani oradan denklemi çözdüğümüzde A iki veya üç oluyor. Ekok toplamları da diyor on beş ya on dört vermiş. on dört olursa hem on dört ile bir olabilir hem yedi ile iki olabilir. on beş olursa eğer üç ile beş, on beş ile bir olabilir. Bunları topladığımızda da kırk sekiz ediyor.
Kalemini de kırdım, senin miydi Ahmet?
Kırdın mı? Stresten kalem.
<laughs> Kırıldı ya aynen.
<laughs> Ya o kadar da stres yapılacak bir rakip değildi.
Kolay dedim ama <laughs> öyle değil. Zor geldi yani. Matematikler zor bir tık da diğerleri normal.
Geliyor şimdi. Telefondan geliyor. Başka çözüm bulmamız lazım çünkü sorular yok.
Ben de bir diğer telefondaydım.
iki, bir.
Ceyhan.
Evet.
Şimdi üç ülkeden beş merkez üssü dört bölgesinden otuz kobay fare ama bunların en az beş tanesi hasta. O yüzden otuzdan beşi çıkarttık yirmi beş, geri kalanını çarptık bin beş yüz.
iki, bir.
on sekiz diyeceğim. Edirne.
Doğru.
Doğru. Hı. altının yarısı üç, on ikinin yarısı altı. altı <laughs> kere üç on sekiz.
Bu nasıl bir şey mi yani?
Böyle olmaz. Böyle olmaz. Ben de düşündüm de onu.
Hayır, ben Y K S'de böyle <laughs> çaktırmayın.
Şans eseri yapmış ya.
Böyle mi çözdün soruları?
Öyle öyle doğru çıkıyordu sonuçta.
iki, bir.
Ceyhan.
Evet.
Yes.
iki, bir.
Two thousand years later.
Yap da bitsin bu eziyet Rey.
<laughs> Dur yapacağım. Gerçekten yapacağım. <laughs> Bir dakika.
<laughs> Allah'ım.
Allah uçuyor.
Bitirdi artık.
Edirne.
Evet.
Ah ya ulan.
Tamam. <laughs>
Tamam anladım.
Soruları nasıl buldunuz arkadaşlar?
Sorular güzeldi bence.
Güzeldi aynen. Bayağı şeyi unutmuşuz.
Zorladı beni bir tık. <laughs>
<laughs>
Ee, Uğur Gece'ye teşekkürler. Bunlar soruları hazırlayan arkadaşım. Açıklamada kanalını bulabilirsiniz onun da.
Hı hı.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Reyhan sen?
Güzeldi. Ben de teşekkür ederim.
Evet. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.